Şeref Oğuz, yirmi bir Mayıs iki bin yirmi beş, ekonomim nokta com. Sokağın enflasyon sözlüğü. Sözlük derken dilimizde fazlaca dolandırdığımız enflasyona farklı tanım getirmek, sokağın diliyle karşılık üretmek. Enflasyona buyurun. Fiyatların artış hızıdır. Fiyatlar genel düzeyinin sürekli ve hissedilir artışını izah eder. Taşınmadan daha zengin bir muhitte yaşamayı ifade eder. TÜİK'in kamufle ettiği, ENAG'ın abarttığı, İTO'nun silikleştirdiği, vatandaşın hissettiğidir. Batı ekonomilerinde yüzde iki civarında olması arzulanandır. Kamuflasyondur. Kamunun zam yaparak düşeceğini sandığıdır. Sıfır olduğunda girişim ruhunun gerilediği, ekonominin durağanlaştığı sosyal parametredir. Fiyatların daha da artacağı duygusunun zihinlerde kök salmasıdır. Gıda ve enerjiyi dışarıda bırakınca çekirdek enflasyon diye adlandırılan artıştır. Büyümeyi artırmak için gaza basıldığında motorun ürettiği ısıdır. Hayat pahalılığına dönüşendir. Enflasyon dediğin iner de çıkar da ancak hayat pahalılığı fiyatların taşındığı ve orada takılıp kaldığı. Hükümetin asla gerçekleştiremediği fiyat artış hızı olan yüzde beş rüyasıdır. Saraydan kız kaçırma opereti benzeri TÜİK'in endeksten mal kaçırma operasyonlarıdır. Kiracıların kira artışını belirleyen ancak ev sahiplerinin daima az bulduğu artışı belirleyendir. Hadsizliktir. Kamu harcamalarındaki terbiyesizliktir. Yandaşa kaynak aktarmaktır. En sinsi ahlak çözücüdür. Bireyleri bencilleştiren, bir ötekini umursamazlığa yöneltendir. Nimeti alıp külfeti öteleme davranışı geliştirir, fırsatçılara bayram havası yaşatır. Devletin borçlarını ödeme yöntemidir. Arkadaşların Alman hesabı yapalım önerisidir. Herkesin birbirine devretmeye çalıştığı yakar top, iki seçim arası hükümetin bulaşmak istemediğidir. Popülizmin kaçınılmaz sonucudur. Yapışkandır, geldiği gibi gitmeyen, gelince yapışıp kalandır. Enflasyon kimin için ne ifade eder? Hükümet için, düşürmek için mücadelemiz devam edecektir. Merkez Bankası için yüzde beş enflasyon hedeflememize bağlıyız. Memur için acaba yüzde kaç telafi gelir? Emekli için maaş zammı gelmiş neyime, zam damlar yüreğime. Sanayici için maliyetlerin baş edilemez noktaya taşınması. İhracatçı için rekabetçi kura ne zaman geçeriz acaba? İthalatçı için yeni zamlı fiyat sirkülerinin güncelleme katsayısı. Esnaf için TÜİK ne ilan ettiyse etiketlere iki katı zam yapılmalı. Ev sahibi için endeksten tüfem gelecek, evimi boşalt hemen. Kiracı için yasal artırım belli, enflasyon oranında zam da nereden çıktı? Benim için enflasyon bütün kötülüklerin anası, yönetimin defosu, büyümenin kemirgeni, kalkınmanın can düşmanı, gelir dağılımının bozguncusu, ahlak çözücü, topluma hezimetle bitmiş bir meydan savaşından daha fazla zarar verici. Şeref Oğuz.